Evet arkadaşlar, bugün e, P K K videosu çekiyor. Olabilir bir.
Burası.
Dedim arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar dedim de işte bir. Dur e, el çağrı arkadaşlar ya da yok. Böyle A P oluyor arkadaşlar.
Ne?
Şimdi oyun başladı. Dur, bam yandı mı ya? Açılmıyor. Böyle yapınca mı açılıyordu? Heh. Arkadaşlar şu an fakir hesap gibi bir şey yaptım. Dövdü gibi fakir hesap değilim ama. İki, iki elması vardı arkadaşlar. Ama ben normal peti yok.
Burak bir şey söyleyeceğim.
Bende hiçbir pet yok. Ama dengin hesap yapamam arkadaşlar. Şimdi bir etem var iki tane. Bir tane size vereyim mi? Bine koyan ya da bine koymayan. Bine koymayan da verebileyim. Bine koymayan daha düşer. Bakın. Çok, çok az petim var. Limon köpek balığı bir yeterlik de verebileyim. Evet arkadaşlar. Burada düşaya var. Beş yer değiyordu. Ben bir bir verdim. O da bana çok eşya verdim. Bakın bu çok değerli arkadaşlar. Bak. Yani dövmüyorum tam arkadaşlar. Çok acele petiye de koyamıyorum. Videodan dövüyorum arkadaşlar. Sesini. Hayır. Şuradan çıkayım. Ben karatede olacağım arkadaşlar. Bakın nereye demiş. Her gün böyle bok altınlar değiyor bayağı ama. Bayağı bir günde iki elmas değiyor ya. Böyle bir çoğu bir mi ben şuraya aldım arkadaşlar. Hiç kimse buraya değmiyordu ama ben diyeyim. Diyeyim böyle boklar var.
Burada bir çerçeve.
Arkadaş yok el çağıya.
Burada burada
El çağıya. Şey döşeyiyor.
burada bana pikaç doğuruyor.
Bakın P K K'ye değdi bu çocukça. Ama onda çörek. Şimdi, şimdi. Ben bunu nasıl yaydığını bilmiyorum. Şuradan alayım.
Burada ben de senin yanına oturuyorum.
E fakirim de bir şey bilmiyorum olabilir mi?
Burada ben de burada ben buraya geçiyorum buraya.
Evimizi döşeyim mi? Araba döşeyim. He, doyuk buraya geliyor.
Ne buraya geldim?
Bu yerdeydi. Araba açık ama Alpeş de açık. Ben oraya eski birime hediye edecektim nane bu. Ama bizim evde oynaması için nane tam hediye etmiyor.
Ben yere ben yere çiğdem burası.
Heh, mesela benim çok katı var ama on çok kat yok.
Yere çiğdem.
Benim böyle bunu bu kadar biriktirmişim.
Stop stop ben.
Ben aradım. Üç dedi. Üçüm de çakamış döşeyimdir.
Ben buraya derim, ben de buraya derim.
Bakın üçüm dememişim.
Burada ben de senin yanına sığınırdım.
Ah, bu benim hayal. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Oha ya.
Burada ben de, burada ben de dedim.
Oha. Oha arkadaşlar bu ne ya?
Burada, burası.
Ye. Oha arkadaşlar.
Ben de
Boyudu baba açık, benim aklım yok bir çarmak tanem.
burada ben de buraya geldim. Burası bak.
Sen de mi oraya verdin?
Evet.
Bakın.
Arkadaşlar. Şöyle amyon yapayım mı? Şimdi efekt yapayım mı? Yok. Efekt yok.
Ay uyuyorum.
Efekt yok. Ay.
E.
Yok.
Uyudum.
Böyle çevireyim mi? Ya da çevirmeyeceğim.
Ne? Burası.
Demiyorum şey döşeyim buraya çalışabiliyorsun. Şöyle sadece başı açıyoruz. Bakın. İki çalışma var.
Şu galeta unu bence.
Şimdi çıkayım arkadaşlar bir. Benim çok, çok aç var.
Ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ama bu aşağı. Gideyim bir. Gideyim. Al.
Koyma.
Ya dönmedim ki önümü ya. Arkadaşlar sizin için böyle. Eh.
Ça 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 dedi.
Şuradan gidebilirim ya.
Bura bir şey söyle.
Arkadaşlar bırakabilir miyim?
Şöyle hayır.
Hadi dur.
Bence e, bazen çok sert oluyor, çok
Arkadaşlar şöyle durdurdum videoyu. Arkadaşlar şimdi başlasın, şöyle durabilir miyim ya da durmaz.
Kararı. Yoğur, sonra tekrar durumuna bakalım.
Ve ben şuradan çıkacağım ama evye gidiyorum işte ya.
Az mı?
Neyse bir şey olmaz için. Şurası doyunca olacak.
Ne diyorsun? Sonra tekrar durumuna bakalım. Bir de bir, bir tık şey koyuyoruz.
Oraya bakın. Ben karakterimi uçmak istiyorum. Karakterimi orada kaldı.
Tara çizim.
Karakterimi uçacağım. Karakterim. Bakın şöyle yerde oluyorum biraz. Şöyle gidiyorum.
Bura benim tara çizim yok.
Ben kreatör değilim arkadaşlar. Hay, hikaye mi açmaya? Yani arkadaşlar oyunda bir bak oldu. Böyle iki bin altı yüz iki bin.
Kalsın çünkü tekrar.
Bakın, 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 bakın oyun içinde böyle duruyor. İlk defa bakalım karakterimin içi. Arkadaşlar video bitsin şöyle bitirdim. Annem bana bu elma getirdi. Kardeşim şurada doyuyor. Artık ne oldu? Bakın.
Benimkini de bir ara Burak yere düşürmüştü. Bir sıkıntı oluştu ama idare ediyor işte.
Yok arkadaşlar ya biber ya bana.
Merhaba arkadaşlar.
Burak elmalarını yemeye başlıyorsun.
Arkadaşlar bugün P K K videosu çekiyor işte.
Biraz.
Arkadaşlar bizim uçakta videosu çekiyor.
Evet Doyukça P K K videosu çekiyor. Bakın. Reklamım bitti. Şimdi bu oradan çıkarayım. Bakın. Aa! Çok taşı oldu. Daya. Dayama bakacağım. Aa on beş oldu. Ama çok taşı olmadı bu ya. <laughs> Kesin çabuk. İmon köpek balığı beş yaramayı gerekiyor. Hı, bok yedim. <laughs>
Hayır, ben yoğurmayı seviyorum.
Oturayım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar. P K K günümüze son değmedi. Ve video çekmek bir şey.
Al Elif.
Ne çok acı.
Soğan. Gözlerim gözyaşı. Tamam, bitti. Şimdi bunları çöpe atıyoruz.
Bu şeftali'den yiyeyim mi?
Yeni cipslerimiz geliyor.
Şeftali yiyeceğim. Biraz şeftali yiyeyim mi? Kaçır mı çocuk? One two one two one two three. <laughs> Babaya dönsün. Şimdi şey yiyeceğim ben. Karpuzum kaymış mı arkadaşlar? Oh, çekeyim de kaymamış. Çabuk bir şey almam gerekiyor orada.
Çünkü ete diyorlar süt. Ay hala
Elma yiyeceğim videoda. Çünkü tarağım arkadaşlar.
Tamam gidelim.
Uçaktan ben öyle daha yaptım arkadaşlar. Bakın şu Doyuk hala iPad oluyor. Uyumuş. E, üç, üç yaşında. Bak. Çöp havucu. Çöp havucuya diyeceğim arkadaşlar. Için için ben çöp havucuya diyeceğim.
Ben ben
Arkadaşlar çöp havucunda bir daha çekeceğim. Videoyu durdurmam gerekiyor. Arkadaşlar çöp havucuya değdim gördüğünüz gibi.
Ben ne dedim bırak.
Dıpçıyım arkadaşlar, videoyu durdurayım. Arkadaşlar bir basamağa çıkmam gerekiyordu şöyle.
Bırak ben ne diyorum?
Oraya çıkınca çiçi, ben uçuyorum ya. Oraya çıkınca çiçi. Bir daha videoyu başlayayım. Arkadaşlar videoyu yaptım. Bir, bir çöp çıkarmamı istiyor musunuz? Hadi çıkarıyorum. Bay bay. Videoyu durdurdum ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çöpü çıkarıyorum. Bakın çıkardım. Gördüğünüz gibi çöp benden kaçıyor. O, oyu suya atmamı istiyorsa ben oraya değil mi koydum? Koymam ha. Aa, bir daha çıkarmış. Ben bir suya atmışım hem de. Suya, şuradaki de sevmem gerekiyordu. Şu, şuya arkadaşlar aşığım hala orada değil. Ben havuzdan nasıl çıkacağım arkadaşlar ya? Bak bir yardım edin. Havuzun içinde arkadaşlar diyebiliyor muyum? <gasps> Bak, bakın burada bir sürü pis kutu var. Oraya açacağım. Arkadaşlar kutudan bu kadar para çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Bok çıktı. Elmam, elmam bok gibi. Şöyle batayım.
Minik kuş gel.
Bırak diyor.
Kim düşürdü benim
Doyuğun arabası arkadaşlar bu.
Bırak ben ne yiyeceğim biraz.
Ye bir tane.
Bu.
Arkadaşlar. Doyuk, doyuk güneş. Doyuk. Doyuk çocuklar arkadaşlar ya. Doyuk arkadaşlar.
Ya arkadaşlar. Ben biliyorum.
Arkadaşlar. Sen uyuyor mu?
Hı.
Eve gitmek istiyor musun oyunda?
Hı.
Sen oyunda eve gitmeyi biliyor musun?
Hı hı.
Bilmiyorsun. Bakın. Kıçır kıçır yiyor. Ben de öyle yiyeceğim. Bakın. Hmm.
Arkaları uzamamış önleri. Cadı. Cıbıldak. E biz böyle giyiniyiz üşüyoruz. Bu niye cıbıldaktı? Bu çocuğu üşüttürüyorsun ha. Kız e, şeyi cipsi çok seviyor.
Sıcak.
Anne sana cips mi yediriyor? Kızacağım mı? Niye cips yiyorsun Eslena?
Geç, ç, ç, çıktı baba.
Çok zararlı. Hı?
Arkadaşlar çıktı baba diyor.
Çok zararlı ama cips.
Ya arkadaşlar çabuk yardıma değmeyin.
Ben bunu buzdolabına koymayayım. Zaten soğuk. Sence?
Yani arkadaşlar ben bu uçuyor musun?
Teyze ne diyorsun?
Şey arkadaşlar.
Görüyor soğuk aslında olmasın.
Üstünü kapatayım mı peki?
İçi yanar.
Uh oh, uh oh, uh oh.
Yok.
Ben beni
Şuraya yapalım.
Yani zaten yarısı ayrı koyarız fırına.
yayıtıyordum. Aa. Hiç çok kötü çevireyim. Keşke beni yayıtıyabilseydim. Akmin var. Şurada kreatör, bir kreatör daha olacak.
İstersen ayrı ayrı da koyabiliriz.
Neden ama şimdi?
Mesela onu koyarız. Bir alt, alt tabakaya da patatesleri
Benim alayım bu pet.
Zaten zaten sığmaz ki yan yana.
koyarım.
O ne?
Keşke.
Ona biraz yedirsene teyze.
Onu ben yaşadım mı?
Bunu seviyor ya.
Bakayım.
Hatta yarın ona ya da akşam onu bir daha yapalım mı?
Yaşamamışım.
Annem yapmıştı. Tavuk göğsü.
Ha.
Arkadaşlar bakın bir sürü şey diyor.
Ona bir de su vereyim.
Bakın bundan bir tane diyor.
Ama biliyorum ne olduğunu.
Açmış elmas
Benim
Böyle önce
diyor.
bardağım.
dudağını açtı sonra ısıttı böyle sonra yine açtı.
Ya bundan da bir için bakın. En son ne diyor?
Çok cadı.
He hayalim gitmiş. Anne neden aramadım? Hayalim markete.
Suyu tutarsa.
Başarılarım.
Edibek yapayım mı yoksa akşam mı içelim? Nasıl yapalım? Yapabilirim aslında.
Yok annem saya ondan aldı mı?
Orada.
Tamam.
Almadı, baya da almadı. O kadar bir şeye verecek.
Senin baban nerede?
Bakın. Benim babam almaz. Yok bak şimdi ne verecek? Doya yeter diye diyecek arkadaşlar. Bakın dedi.
Burak elmaların olduğu gibi mi?
Anne.
Hemen.
Hmm. Annemi dökecektim arkadaşlar ya.
Sabahtan beri bir şey yemedi. Ha. Bir patates bir kıytırıktan. Ondan sonra Burak.
Burak kahvaltı da yapmadı size olan heyecanında.
Aferin Burak. Nasıl o zaman kocaman büyüyeceksin?
Şöyle.
Azıların olmayacak.
Saçını da komik değil mi? Aa beyaz oldu. Benim bir yerde gördüğüm gibi beyaz. Ama o kadar da değildi. Bu değildi. Evimi dolaşayım.
Kardeşim. Şey, ya bu bu bardak var. Evet, bardak değil giydi. Arkadaşlar P K X'ye ya bugün de yemesi de biliyor musunuz?
Bir de şey videoları var ya mesela bunu yedirirken ona şey videosu çekebilirsin.
Ha bakın arkadaşlar.
<laughs>
Burak ben ne diyeceğim?
Sen hiç o komik videoları izliyor musun? Anneleri hani ellerinden bir şey aldıktan sonra anne de elleri mesela yemek yediriyor
Burak ben ne diyeceğim? Burak.
doksan da yanmadı bari.
ya. Böyle yapıyor kadın sonra ağzına atıyor kızım da çığlık atıyor.
Burak ben. Burak sen neredesin?
Onları çok
Ben de yedim.
Burak.
Petimi de yemiyorum.
Burak dur.
mesela
Dur. Burak ben buradan arayacağım.
onlar eksilmiyor.
Bir yer yatıyorum bari.
Burak ben lazım.
Video
Dayanamıyor.
Evet.
Burak ben lazım.
ondan sonra onların ifadeleri böyle
Aa, sen ne dedin?
Bu ses nereden de?
şaşkınlıkları çok hoşuma gidiyordu. Çok izliyordum. Sonra gittiler keşfetimden.
Evet.
Demek ki izlemeye izlemeye başka yerlere saptım.
Arkadaşlar.
Ses nereden geliyor şu an bak. Çok meraklı.
Kapıya bakın.
Burak kapı değil, üst kat galiba bir tamir yapıyor bir tane. Onların sesi.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi korktum.
Üst, üst katın sesi.
Aha, gidip gör. <laughs> Al. Nereye? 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 Meraklı Melahat.
Hem de T V de var.
Kimse kapı değil. Vallahi kapı değil. Gel bakalım bak diyor, gel kapıya. Gel bak kapı değil gel.
Gel bakayım.
Hadi yemekleri.
Bakın kardeşim burada yiyor.
Burak artık yeter. Kapat. Hepimiz her anımız video.
Ne dur kapıya bakacağım.
Burak kapıyı aç görsün kimsenin olmadığını.
Arkadaşlar ben bir bakacağım. Bir şey yoktur. Yok arkadaşlar yok. Yok bakın çikolata da var, bokum da var.
Burak papaz.
Bokum da var.
Burak papaz.
Şimdi kapatayım.
Ya işte yok.
Bakın.
Hiç kimse yok.
Arkadaşlar P K X videosuna devam edelim. Neden bu botuyor? Videoyu yan kasması.
Burak, Burak ben buraya gideceğim.
Aa. Ee, ama ben ondan açılmışım. Allah ha.
Kimse yok aşkım, sana dedik kimse yok. Gel.
Hmm. Hmm, şimdi. Şimdi başka bir pes seçeceğim ya. Bunu yapayım ya.
Gel. Gel yemeğimize bak.
Pes yok arkadaşlar burada.
Gel mama. Gel mama.
Ee, çıktım baba. Bir de şunu açayım bir. Ben karnayım bok yiyen.
Burak ben de burada değilim.
Arkadaşımın yağı suyuyordum. Arkadaşımın yağı suyuyordum bir ya.
Kurban olurum seni yaşatan Allah'a. Kurban olurum Allah'ıma.
Arkadaşımın yağı suyuyordum.